Beton duvarlar içinde bir çiçek açtı. Siz kahramanısınız çelik dişliler arasında direnen insanlığın. Saçlarınız ıstırap denizinde bir tutam başak. Elleriniz kök salmış ağacıdır zamana, o inanmışlar çağının. Zaman akar, yer direnir, gökyüzü kanat gerer. Siz ölümsüz çiçeği taşırsınız göğsünüzde. Karanlığın ormanında iman güneşidir gözünüz. Soluğunuz umutsuz ceylanların gözyaşına sünger. Gün doğar, rüzgar eser, bulut dolanır. Rahmet şarkısı söyler yağmurlar. Alnınız en soylu isyandır demir külçelere. Gürültü susar, ses donar, sevgi tohumu patlar. Sessiz bir bombadır, konuşur derinlerde. Ey bizim sabır yüklü toprağımızın kutsal ağacı, sen bize hayatsın, umutsun, mezarlar kadar derin. Bizi tutan bir şey varsa dirilten o sensin. Üzerinde uyuduğumuz yavru kuşların tüy renkli sıcaklığı. Ey damarlarımızda donan buz yüzlü heykeller beldesinden yıkıntılar sonrası sığındığım şefkat anası. Ey dağları yerinden oynatan ses! Ey mermeri toz eden rüzgar! Ey alemi donatan ışık! Toprağa can veren el! Gün olur, toprak uyanır, uyanır böcekler. Sarı bozkır titrer, çıplak dağlar yeşerir. Gök yıkanır kirli dumanlardan. Su coşar, deniz kabarır, canlanır ölü şehirler. Yemyeşil bir rüzgar eser yıldızlar arasından. Şimdi siz taşıyorsunuz müjdenin kurşun yükünü. Çatlayacak yalanın çelik kabuğu, sizin bahçenizde büyüyecek aşkın ve inancın güneş yüzlü çocuğu.